Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni videoyla beraberiz. Yavrularımızı attık. Yavrularımız sıka düşmeye başladı arkadaşlar. Hele bir çakmaklı yavrumuz var. Geçen videoda da bahsettim. Gözlerim onda. Her an sağa sola düşebilir. Daha hayvan, inanmayacaksınız, cik cik ediyor. Ama sıka düştü yani. Bakın geliyor. Bak. Şöyle biraz yakın çekeyim. Acayip sıka düştü. Taklası da sert. Vicdansızın ya. Kendi bir parça ama takla çevirimi sert.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasıl, zevkli değil mi?
Nasıl?
Zevkli.
Çok. Nerede? İnşallah düşmez sağa sola.
Rahmetli abimin vardı.
Öyle mi?
yetmişlerde. Annem dedi ne anlıyorsan bunları. Anne sen anlayamam. Sen anlayamam. Bunun adı paçalı, bunun adı şu, bunun adı bu.
Aynen öyle abi.
Zevkini bilmeyen anlamaz.
Öyle öyle.
Kaç tane?
Şu an beş dört tane uçuyorum abi.
Taklalara bak.
Daha yavrular yeni.
Öyle mi?
Evet. Ha, çakmaklı önde atacak herhalde.
Ha, hadi.
Hı. Aman aman düşecek. Bari hop.
Hay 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 yavaş.
Çakılacak ya.
Bizim hep alıyor ha. <laughs>
Kaldır kaldır Ali abi. Hop. Kalktı mı Ali abi? Bak bak. Kuşumuz bu. Evet. Kanat patlatan bozumuz da kalktı. Onu da uçurmuyorum kanat patlatıyor diye ama. Aferin benim. Gelişi güzel. Hadi bir daha. O da inceden bir sıktı zaten. Bakayım. Aferin benim oğlum.
Kötü oldu kalkması. Kanatları patlak bunun da. Yine de kalktı uçuyor.
Ne oldu kanatlarına?
Kanat patlatıyor abi. Sert biraz. Ondan. Yükseldi. O değil, bir daha patlatacak şimdi. Boz kalktı ya. Kanat patlatan var ya. Kanadını patlatan kalktı diyorum. He. Havaya oynuyor. beş altı gündür uçurmuyorum onu. Bayağı yüksekte. Arkadaşlar Kemal geldi. Ben bir alayım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Kemal'in servisi geldi de bir de eline bir zarf vermişler. Ne oldu Ali abi? O geliyor geliyor. Gelsin, vereceğim pırıltı da indirebilirsem eğer. İnşallah patlatmaz kanatları yine kan revan için. Mehmet'in o tarafta uçuyor ya. Bir de atarsa oraya seyret. O da sıka düşmüş. Ta nerede uçuyor ya? Ha geldi. Geldi geldi. Geldi geldi Ali abi. Aferin. Dalışa baksana, güzel. Hiç yavru der misiniz buna ya? Çok çabuk söküldü ya.
Çok çabuk söküldü. Kalktığın yere ineceksin. Öyle sıktayım ben oraya düşerim yok. Ha, demek ki iniyormuşsun bak. Eğer ağacı açsaydı arkadaşlar bu sefer oraya yer yapardı. O yüzden yere inmesi önemli. Şöyle yakından göstereyim. Boylu poslu bir dişi. Geçin bakayım. Geç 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 geç. Geç. İndi indi. Yemlerini vereyim. Yemimiz de kalmadı. Of of. Evet, burada da iki tane yavrumuz var. Üç tane. Onları da buraya alacağız. Bozumuz var. Şekerimiz var. Arkadaşlar gökümüz var. Bunları sahiplendireceğiz. Buradan iki çift iki çift çıkar. Dişili erkekli. Erkek şekerin de yavrusunu aldım ben. Bir çift. Biri burada, diğeri damızlıkların arasında. Bunu da verebilirim. Erkeğini, babayı. Kuş güzel kuş. Oyunu açmış. İsteyen alıp uçurabilir. Bozlar var arkadaşlar. İsteyene resim atarım yakından. Çeker. Yani iki çift daha falan vereceğiz. Kuşumuz bu. Biraz yem dökeyim önlerine de arkadaşlar. Geç oğlum şimdi sen de oraya. Geç. Harbiden biraz yem alayım ya.
Ali abi bakıyor kuşlara vallahi. Karışık yemler. Yulaflar. İyi bakıyorsun kuşlara vallahi Ali abi ha.
Ne yapayım ya?
Yemler. Bunu kendin yaptın değil mi abi? Keten tohumu bu ne?
Şaka.
Ha, keten tohumu. Yulafı da karıştır bari onun abi.
Yok ya.
Ha?
Yulafı yemiyorlar.
Yemiyorlar mı? Yerler ya, nasıl yemiyorlar? Deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. Yeliz kırdı telefonu.
Orada bir sürü var ya.
Ha. Arkadaşlar sahiplenmek isteyen varsa kuşumuz var yani. Güzel kuş almak isteyen Ali abiden alabilir her türlü. Renklerimiz de, renklerimiz de mevcut.
Garantili.
Güzel kuşlar var arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Evet arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Videoyu burada sonlandırmam lazım. Tekrar görüşmek üzere inşallah.